Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. 10. sözden devam ediyoruz. Mukaddimede kalmışız. Mukaddime. Haşir akidesinin yani haşir inancının pek çok ruhi faydelerinden ve hayati neticelerinden bir tek netice-i camiayı yani çok kapsamlı neticeyi ihtisarla yani kısaltmayla beyan ve hayat-ı insaniyeye yani insan hayatına, hususan hayat-ı içtimaiyesine yani toplum hayatına ne derece lüzumlu ve zaruri olduğunu izhar yani gösterme ve bu iman haşri akidesinin yani haşre iman akidesinin pek çok hüccetlerinden yani delillerinden bir tek hücceti külliye yani kapsamlı delili icmal ile göstermek ve o akide-i haşriyeye ne derece bedihi yani açık ve şüphesiz bulunduğunu ifade etmekten ibaret olarak iki noktadır. Birinci nokta, ahiret akidesi. Hayat-ı içtimaiye yani toplum hayatı ve şahsiye insaniyenin yani insanın şahsiyetinin üssül esası yani temel esası ve saadetinin ve kemalatının esasatı olduğuna yüzer delillerinden bir mikyas yani bir ölçek olarak yalnız dört tanesini işaret edeceğiz. Birincisi, nevi beşerin yani insanlığın hemen yarısını teşkil eden çocuklar yalnız cennet fikriyle onlara dehşetli ve ağlatıcı görünen ölümlere ve vefatlara karşı dayanabilirler ve gayet zayıf ve nazik, nazik vücutlarında bir kuvve-i manevi yani manevi güç bulabilirler. Ve her şeyden çabuk ağlayan, gayet mukavemetsiz yani dirençsiz mizac ruhlarında yani ruhun durumlarında o cennet ile bir ümit bulup mesrurane yaşayabilirler. Yani sevinçli bir şekilde yaşayabilirler. Mesela cennet fikriyle der, benim küçük kardeşim veya arkadaşım öldü. Cennetin bir kuşu oldu. Cennette gezer, bizden daha güzel yaşar. Yoksa her vakit etrafında kendi gibi çocukların ve büyüklerin ölümleri, o zayıf biçarelerin endişeli nazarlarını çarpması, mukavemetlerini yani dirençlerini ve kuvve-i maneviyelerini yani manevi güçlerini züğrü zeber ederek yani alt üst ederek gözleriyle beraber ruh, kalp, akıl gibi bütün letaifini yani latifelerini dahi öyle ağlattıracak, ya mahvolup yani yok olacak veya divane bir bedbaht hayvan olacaktı. Yani akılsız bir talihsiz hayvan olacaktı. İkinci delil.
Nev-i insanın yani insanlığın bir cihette nısfı yani yarısı olan ihtiyarlar yalnız hayat-ı uhreviye yani ahiret hayatını ile yakınlarında bulunan kabre karşı tahammül edebilirler yani katlanabilirler ve çok alakadar oldukları hayatlarının yakında sönmesine ve güzel dünyalarının kapanmasına mukabil yani karşılık bir teselli bulabilirler. Ve çocuk hükmüne geçen seyri teessür yani çabuk üzülen ruhlarında ve mizaçlarında yani huylarında, tabiatlarında mevt ve zevalden yani ölüm ve geçip gitmeden çıkan elim ve dehşetli meyusiyete yani ümitsizliğe karşı ancak hayat-ı bakiye ümidiyle yani devamlı ve kalıcı hayat ümidiyle mukabele edebilirler. Yoksa o şefkate layık muhteremler ve sükunete yani sakinliğe ve istirahat-ı kalbiye yani kalp rahatlığına çok muhtaç o endişeli babalar ve analar öyle bir vaveyla-i ruhi yani ruhun feryadı ve bir dağda-i kalbi hissedecekler ki yani kalp sıkıntısı hissedeceklerdir ki bu dünya onlara zulmetli bir zindan ve hayat dahi kasavetli bir azap olurdu. Üçüncü delil, İnsanların hayat-ı içtimaiyesinin yani toplum hayatının medarı olan gençler yani dayanak noktası olan gençler, delikanlılar, şiddeti galayanda yani şiddetli coşkunluklarında olan hissiyatlarını ve ifratkar yani haddi aşan nefis ve hevalarını tecavüzattan ve zulümlerden ve tahribattan durduran yani yıkıp yok etmeden durduran ve hayat-ı içtimaiyenin yani toplum hayatının hüsnü cereyanını yani güzel gidişatını temin eden yalnız cehennem fikridir. Yoksa cehennem endişesi olmazsa el hükmü lil galip kaidesiyle yani hüküm galip ve kuvvetli olanındır kaidesiyle o sarhoş delikanlılar hevesatları peşinde biçare zayıflara, acizlere, dünyayı cehenneme çevireceklerdi ve yüksek insaniyeti gayet süfli yani aşağılık bir hayvaniyete döndüreceklerdi. Dördüncü delil, nev-i beşerin yani insanlığın hayatı dünyeviyesinde yani dünya hayatında en cemiyetli merkez ve en esaslı zemberek yani hareketi sağlayan güç merkezi ve dünyevi saadet için bir cennet, bir melce yani sığınak, bir tahassumgah ise yani sığınma yeri ise aile hayatıdır. Ve herkesin hanesi yani evi küçük bir dünyasıdır. Ve o hane ve aile hayatının hayatı ve saadeti ise samimi ve ciddi ve vefadarane yani vefalı olarak hürmet ve hakiki ve şefkatli ve fedakarane merhamet ile olabilir.
Ve bu hakiki hürmet ve samimi merhamet ise ebedi bir arkadaşlık ve daimi bir refakat yani arkadaşlık ve sermedi bir beraberlik yani devamlı süregelen bir beraberlik ve hadsiz bir zamanda ya sınırsız bir zamanda ve hudutsuz bir hayatta birbiriyle pederane, ferzendane yani evlada yakışır şekilde kardeşane, arkadaşane münasebetlerin bulunmak fikriyle ve akidesiyle olabilir. Mesela der, bu haremim yani bu eşim ebedi bir alemde, ebedi bir hayatta daimi bir refikay hayatımdır yani hayat arkadaşımdır. Şimdilik ihtiyar ve çirkin olmuş ise de zararı yok. Çünkü ebedi bir güzelliği var, gelecek. Ve böyle daimi arkadaşlığın hatırı için her bir fedakarlığı ve merhameti yaparım diyerek o ihtiyare karısına güzel bir huri gibi muhabbetle, şefkatle, merhametle mukabele edebilir. Yoksa kısacık bir iki saat suri bir refakatten sonra, yani gösterişte bir şeklen bir refakatten sonra ebedi bir firak yani ayrılık mı müfarakata uğrayan yani ayrılığa uğrayan arkadaşlık elbette gayet suri yani gösterişte ve muvakkat yani geçici ve esassız hayvan gibi bir rikkat-i cinsiye yani insanın kendi cinsinden olana acıması manasında ve bir mecazi merhamet ve suni bir hürmet verebilir. Yani sahte bir hürmet verebilir. Ve hayvanatta olduğu gibi başka menfaatler ve sair galip hisler yani diğer galip hisler o hürmet ve merhameti mağlup edip o dünya cennetini cehenneme çevirir. İşte iman-ı haşrinin yüzer neticesinden birisi hayat-ı içtimaiye insaniyeye yani insanın toplumsal hayatına taalluk eder. Yani ilgilendirir. Ve bu tek neticenin de yüzer cihetinden ve faydelerinden meskur yani sözü geçen dört delile sairlere kıyas edilse anlaşılır ki hakikat-ı haşriyenin tahakkuku yani gerçekleşmesi ve vuku'u yani meydana gelmesi insaniyetin ulvi hakikati ve külli haceti derecesinde kat'idir. Belki insanın midesindeki ihtiyacın vücudu yani varlığı taamların vücuduna yani yiyeceklerin varlığına delalet ve şehadetinden daha zahirdir ve daha ziyade tahakkukunu bildirir yani gerçekleşmesini bildirir. Ve eğer bu hakikat-ı haşriyenin neticeleri insaniyetten çıksa, o çok ehemmiyetli ve yüksek ve hayattar olan insaniyet mahiyeti murdar ve mikrop yuvası bir laşe hükmüne yani leş hükmüne sukut edeceğini ispat eder yani düşeceğini ispat eder.
Beşerin idare ve ahlak ve içtimaiyatı ile yani sosyal hayatı ile çok alakadar olan içtimaiyün yani sosyologlar ve siyasiyyun yani siyasetçiler ve ahlakiyunlar yani ahlak bilimcilerin kulakları çınlasın. Gelsinler bu boşluğu neyle doldurabilirler ve bu derin yaraları neyle tedavi edebilirler? İkinci nokta. Hakikat-ı ve haşriyenin hadsiz burhanlarından yani sayısız delillerinden, sair erkan-ı imaniyeden yani diğer iman rükünlerinden gelen şehadetlerin hülasasından yani özetinden çıkan bir burhanı gayet muhtasar bir surette beyan eder. Şöyle ki, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine yani peygamberliğine delalet eden bütün mucizeleri ve bütün delail-i nübüvveti yani peygamberlik delillerine ve hakkaniyetinin bütün burhanları yani delilleri birden hakikat-ı haşriyenin yani haşir gerçeğinin tahakkukuna yani gerçekleşmesine şehadet ederek ispat ederler. Çünkü bu zatın bütün hayatında bütün davaları vahdaniyetten sonra yani Allah'ın birliği, ortağının ve benzerinin olmayışından sonra haşirde temerküz ediyor. Yani haşirde toplanıyorlar yani odaklanıyorlar. Hem umum peygamberleri tasdik eden ve ettiren bütün mucizeleri ve hüccetleri aynı hakikate şehadet eder. Hem ve bir rusuli, Resullerine iman etmek kelimesinden gelen şehadeti bedahat derecesine çıkaran, yani açıklık derecesine çıkaran ve bir kütubihi, kitaplarına inanmak yani iman etmek şehadeti ile aynı hakikate şehadet eder. Yani aynı gerçeğe şahitlik eder. Şöyle ki, başta Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın yani açıklamalarıyla benzeri yapmakta akılları aciz bırakan Kur'an'ın hakkaniyetini ispat eden yani doğruluğunu ispat eden bütün mucizeleri, hüccetleri yani delilleri ve hakikatleri yani gerçekleri birden hakikat-ı haşriyenin yani haşir gerçeğinin tahakkukuna yani gerçekleşmesine ve vukuuna meydana gelmesine şehadet edip ispat ederler. Çünkü Kur'an'ın hemen üçte birisi haşirdir. Ve ekser kısa surelerinin başlarında gayet kuvvetli ayet-i haşriyedir. Yani haşirden bahsedilen ayetlerdir. Sarihan yani açıklıkla ve işareten binler ayatıyla aynı hakikati haber verir, ispat eder, gösterir. Mesela İzâ şemsu kuvvirat, güneş dürülüp toplandığında, Ya eyyühen nâsu ttakû rabbekum inne zelzeletes saati şey'un azim. Ey insanlar!
Ey insanlar, Rabbinizden korkun, kıyamet gününün zelzelesi muhakkak ki pek büyük bir şeydir. İzâ zulziletil ardu zilzâleha. Ne zaman ki yer müthiş bir sarsıntıyla sarsılır. İzâ semâ'u fatarat. Gök yarıldığı zaman. İzâ semâ'un şakkat. Gök yarıldığında. Amma yetesâelun. Onlar birbirlerine neyi sorup duruyorlar? Hel etâke hadîsul gâşiye. Dehşeti her şeyi kaplayan kıyametin haberi sana geldi mi? Gibi 30-40 surelerin başlarında bütün katiyetle, yani kesinlikle hakikat-ı haşriyeyi kainatın en ehemmiyetli ve vacip bir hakikati olduğunu göstermekle beraber sair ayetler dahi o hakikatin çeşit çeşit delillerini beyan edip ikna eder. Acaba bir tek ayetin bir tek işareti gözümüz önünde ulûm-u İslamiye'de, yani İslam ilimlerinde müteaddit, yani çeşitli ilmi ve kevni hakikatleri, yani yaratılışla ilgili hakikatleri meyve veren bir kitabın binler böyle şehadetleriyle, yani şahitlikleriyle ve davaları ile güneş gibi zuhur eden iman-ı haşri hakikatsiz olması, yani haşre imanın gerçek dışı olması, güneşin inkarı belki kainatın ademi gibi, yani yokluğu gibi hiçbir ciheti imkanı var mı? Ve 100 derece muhal ve batıl olmaz mı? Acaba bir sultanın bir tek işareti yalan olmamak için bazen bir ordu hareket edip çarpıştığı halde o pek ciddi ve izzetli sultanın binler sözleri ve vaatleri ve tehditlerini yalan çıkarmak hiçbir cihette kabil midir? Yani mümkün müdür? Ve hakikatsiz olmak mümkün müdür? Acaba 13 asırda fasılasız, yani arasız olarak hadsiz ruhlara, akıllara, kalplere, nefislere hak ve hakikat dairesinde hükmeden, terbiye eden, idare eden bu manevi Sultan-ı Zişan'ın, yani şan ve şeref sahibi sultanın bir tek işareti böyle bir hakikati ispat etmeye kafi iken, binler tasrihat ile, yani açık açık anlatmalar ile bu hakikat-ı haşriyeyi gösterip ispat ettikten sonra o hakikati tanımayan bir echel ahmak için, yani çok cahil aptal için cehennem azabı lazım gelmez mi? Ve aynı adalet olmaz mı? Yani adaletin ta kendisi olmaz mı?
Hem birer zamana ve birer devre hükmeden bütün semavi suhuflar ve mukaddes kitaplar, yani bazı peygamberlere gelen sayfeler ve mukaddes kitaplar, yani dört büyük kitap dahi bütün istikbale ve umum zamanlara hükümran olan Kur'an'ın tafsilatla, yani ayrıntılarla, izahatla, yani açıklamalarla, tekrarla beyan ve ispat ettiği hakikat-ı haşriyeyi, yani haşir gerçeğini asırlarına ve zamanlarına göre o hakikat-ı kati kabul ile beraber tafsilatsız, yani ayrıntısız ve perdeli ve muhtasar birer, yani kısa birer surette beyan fakat kuvvetli bir tarzda iddia ve ispatları Kur'an'ın davasını binler imza ile tasdik ederler. Bu bahsin münasebetiyle Risale-i Münacat'ın ahirinde imanül bil yevmil ahir, yani ahiret gününe iman rüknüne sair rükünlerin, hususan rusul ve kütübün şehadetini münacat suretinde zikredilen pek kuvvetli ve hülasalı ve bütün evhamları izale eden bir hüccet-i haşriye aynen buraya geliyor. Şöyle ki münacatte demiş: Ey Rabbi Rahimim! Resul-i Ekrem'inin talimiyle ve Kur'an-ı Hakim'in dersiyle anladım ki, başta Kur'an ve Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem olarak bütün mukaddes kitaplar ve peygamberler bu dünyada ve her tarafta numuneleri görülen celalli ve cemalli isimlerinin tecellileri daha parlak bir surette ebedül abadda, yani sonsuzlukların sonsuzluğunda devam edeceğine ve bu fani alemde rahimane cilveleri, numuneleri müşahede edilen ihsanatının daha şaşalı, yani gösterişli bir tarzda dar-ı saadette, yani mutluluk yurduna istimrarına, yani devam etmesine ve bekasına ve bu kısa hayat-ı dünyeviyede, yani dünya hayatında onları zevk ile gören ve muhabbet ile refakat eden müştakların, yani arzuluların, çok istekli olanların ebedde dahi refakatlerine, yani arkadaşlıklarına ve beraber bulunmalarına icma ve ittifak ile, yani fikir birliği ve birleşme ile şehadet ve delalet ve işaret ederler. Hem yüzer mucizat-ı bahirelerini, yani apaçık mucizelerini ve ayat-ı kat'alarına, yani kesin delillerine istinaden başta Resul-i Ekrem ve Kur'an-ı Hakim'in olarak bütün nurani ruhların sahipleri olan peygamberler ve bütün münevver kalplerin kutupları olan veliler ve bütün keskin ve nurlu akılların madenleri olan sıddıkinler, yani daima doğruluk üzere ve Allah'ın peygambere sadakatte en ileride olanlar ve bütün suhuf-u semaviyede yani bazı peygamberlere gelen sayfeler halindeki küçük kitaplarda ve kütüb-ü mukaddesede senin çok tekrar ile ettiğin binler vaatlerine yani söz vermelerine ve tehditlerine istinaden hem senin kudret ve rahmet ve inayet ve hikmet ve celal ve cemal gibi ahireti iktiza eden kutsi sıfatlarına ve şenlerine yani özelliklerine ve senin izzeti celaline yani haşmet ve görkeminin izzetine ve saltanat-ı rububiyetine yani Allah'ın her bir varlığa yaratılış gayelerine ulaşmaları için muhtaç olduğu şeyleri vermesine itimaden yani güvenerek hem ahiretin izlerini ve tereşşuhatını yani sızıntılarını bildiren hadsiz keşfiyatlarına ve müşahedelerine ve ilmel yakın ve aynel yakın derecesinde bulunan itikatlarına yani inançlarına ve imanlarına binaen saadet-i ebediyeyi yani insanlara müjdeliyorlar. Ehli dalalet yani doğru ve hak yoldan sapmış için cehennem ve ehli hidayet için cennet bulunduğunu haber verip ilan ediyorlar. Kuvvetli iman edip şehadet ediyorlar. Ey Kadir Hakim, ey Rahman Rahim, ey Sadıkul Vadül Kerim, ey İzzet ve Azamet ve Celal sahibi Kahhar-ı Zülcelal, ey her şeyi hikmetle yapan ve her şeye gücü yeten, sonsuz ve güç ve kuvvet sahibi Allah'ım. Ey dünya ve ahirette yaratıklarına sonsuz rahmet, şefkat ve merhametiyle davranan Allah'ım. Ey kullarına vaat ettiği şeylere sadık ve onlara karşı cömert olan Allah'ım. Ey şeref, yücelik, üstünlük ve büyüklük ve haşmet sahibi, sınırsız haşmet sahibi ve her şeye her zaman mutlak galip gelen ve kahretmeye gücü yeten Allah'ım. Bu kadar sadık dostlarını, bu kadar vaatlerini ve bu kadar sıfat ve şuunatını, yani vasıflarını ve Cenab-ı Hakk'ın yüce sıfatlarının mahiyetlerinde bulunan ve onları tecelliye sevk eden zatına ait mukaddes özelliklerini yalancı çıkarmak, tekzip etmek yani yalanlamak ve saltanat-ı rububiyetinin yani Allah'ın her bir varlığa, yaratılış gayelerine ulaşmaları için muhtaç olduğu şeyleri vermesinin kati mukteziyatına yani gerektirici sebeplerine tekzip etmek yani yalanlamak ve senin sevdiğin ve onlar dahi seni tasdik ve itaat etmekle kendilerini sana sevdiren hadsiz makbul ibadının yani kullarının ahirete bakan hadsiz dualarını ve davalarını reddetmek, dinlememek dinlememek ve küfür ve isyan ile ve seni vaadinde tekzip etmekle, yani söz vermende yalanlamakla senin azameti kibriyana yani büyüklüğüne dokunan ve izzeti celaline yani haşmet ve yüceliğinin izzetine dokunduran ve uluhiyetinin yani ilahlığının haysiyetine yani itibarına ilişen ve şefkat-ı rububiyetine müteessir eden, yani her şeyi terbiye edip idaresi ve egemenliği altında bulundurana müteessir yani üzüntüye sevk eden ehli dalaleti yani ve ehli küfrü haşrin inkarında onları tasdik etmekten yüz binler derecede mukaddessin. Yani her türlü kusur ve eksiklikten yücesin ve hadsiz derece münezzeh ve âlisin. Böyle nihayetsiz bir zulümden ve nihayetsiz bir çirkinlikten senin o nihayetsiz adaletini ve nihayetsiz cemalini ve hadsiz rahmetini hadsiz derece takdis ediyoruz. Ve bütün kuvvetimizle iman ederiz ki o yüz binler sadık elçilerin, yani doğru sözlü elçilerin ve o hadsiz doğru dellal-ı saltanatın yani saltanatın ilancısının olan enbiya yani peygamberler, asfiya, Hazreti Peygamber'in çizgisinde yaşayan ilim ve takva sahibi büyük zatlar, veliler, evliyalar, hakkal yakin, aynel yakin, ilmal yakin suretinde senin uhrevi rahmet hazinelerine, alemi bekadaki yani devamlı ve kalıcı olan alemdeki ihsanatının definelerine ve dar-ı saadete tamamıyla zuhur eden güzel isimlerinin harika güzel cilvelerine şehadetleri hak ve hakikattır. Ve işaretleri doğru ve mutabıktır yani uygundur. Ve beşaretleri sadık ve vakidir yani doğru sözlüdür ve olmuştur, meydana gelmiştir. Ve onlar bütün hakikatlerin mercii yani kaynağı ve güneşi ve hamisi yani koruyucusu olan Hak isminin en büyük bir şuağı yani ışıltısı, parıltısı. Bu hakikat ekberi haşriye yani haşrin en büyük gerçeği olduğunu iman ederek senin emrin ile ibadına yani kullarına hak dairesinde ders veriyorlar ve aynı hakikat olarak talim ediyorlar. Ya Rab, bunların ders ve talimlerinin hakkı ve hürmeti için bize ve Risale-i Nur talebelerine iman-ı ekmel yani en mükemmel iman ve hüsnü hatime ver yani güzel son ve imanlı bir şekilde ölme ver. Ve bizleri onların şefaatlerine mazhar eyle. Amin.